Yardımcı olmaya şu an önceliğimiz hanımefendi.
Tamam, o zaman ben yardım istiyorum. Arkadaşlar şu anda evimin kapısındayım. Acarkent'teyim. Eve girerken Cübbeli Ahmet'in arabası beni ezmeye kalktı. Ve daha önceden de yapıyorlardı ama çok önemsemedim. Çünkü köpeklerimin karısı, bakın benim evim burası, onların evi bu tarafta. Evden kapı, şu anda polisler burada. Köpeklerimle arabadan indim, eve giriyordum. Ee, hızla bir araba geldi. Beni gördü çünkü, biliyor burada oturduğumu, zaten komşuyuz. Hızla bir araba geldi, bana vurmaya kalktı. Dur dedim ve kendimi atmasaydım zaten bana vuracaklardı. E-kapıyı aradım. Dedim ki bu araba kimin arabası? Bu araba dediler Cübbeli'nin arabası. Korumaları dediler. Polisler de burada, hepsini de çağırdım. Fakat polislere diyorum ki şu anda ben bu insanlardan şikayetçiyim. Gidin bu adamları alın diyorum. Bakın, gidin bu adamları alın diyorum. Diyorlar ki alamayız şu anda. Halbuki bana vuracak kişiler, yani bana o arabayla vuracak olan kişiler, e, polis de ben de ifadeye gittikten sonra buradan kaçıp gidecekler. Çünkü E-kapısı güvenlik bana dedi ki Seren Hanım, e, Cübbeli'nin korumaları polis dedi. Dedim Cübbeli'nin koruması nasıl polis olabilir? Yani Cübbeli cemaat ve cemaat sonuçta yasak ve bir cemaatin e, polis nasıl koruyabilir dedim.
Seren Hanım.
Şimdi bu adamlar buradan ellerini kollarını sallayarak çıkıp gidecekler. Ben de size bu canlı yayını açıyorum. E, bunu da söylüyorum. Cübbeli'nin koruması polismiş ve bu polis, bu koruma benim üzerime bugün arabamdan şuradan inerken, şuradan evime girerken arabayı üstüme sürdü ve beni öldürmeye çalıştılar. Siz benden hayatınız boyunca böyle bir şey duydunuz mu? Duymadınız. Şimdi duyuyorsunuz. Hayatımda tehlikede ama hiç umurumda değil. Sokak hayvanlarına alakalı. Daha önceden de hayvanlarımı zehirlediler burada. Bunlarla devamlı savaş halindeyim. Bunlara da istemediğimi söylediğim için bana düşman kesildiler. Şimdi polis arkadaşları da çağırdım.
Bir görüntüyü almazsanız Seren Hanım.
Onlarla, onlar gelmeyin, sizi almıyorum. Siz bu tarafta durun.
Yok ben e, size şöyle bir bilgi vereyim ben Seren Hanım, tamam mı?
Ee, buyurun.
Rica ediyorum. Bir görüntüyü kapatır mısınız? Ben size konuşmak istiyorum.
Ee, tamam, kapatıyorum. Ee, şu anda sayın e, e, emniyet müdürlerine, e, pardon, emniyet mensuplarını çağırdım. Çünkü onlara sığınmak zorundayım. Ama e, Cübbeli'nin koruyanlar da emniyetmiş ve benim üzerime kıranlar da, çünkü E-kapı güvenliğinin bana söylediği bu. Sizlerden rica ediyorum. E, artık bu işin üstüne gidilsin. Ben şimdi emniyete gidiyorum. Bu adamlar da bu e, E-kapısından çıkıp giderlerse başkasını arabaya bindirecekler. Diyeceklerdi ki bunlar polis değil. E, halbuki E-kapının bana verdiği e, Bilgi polis onlar Seren Hanım. Cübbelinin koruması polis dediler. Ben de bu arabanın içindekileri buradaki polis arkadaşlara diyorum ki alın bunları. Bunlar üzerime araba kırdı. Hayır diyorlar. İlk önce şikayet etmeniz gerekiyor. Ben de şikayet edeceğim ama o arabanın içerisinde başka birisini koyacaklar ve biz gene bunu yakalayamayacağız. Ama bakalım kimmiş polis. Bütün kamera kayıtlarını istiyorum. Bana da lütfen yardım etmenizi istiyorum. Çünkü ben bu evde bir kadın olarak tek başıma yaşıyorum. Tek başıma oturuyorum. Hayatım bu şekilde tehlikede. Umurumda değil. Bak ölsem de umurumda değil. Ben de bunlarla ömür boyu savaş vereceğim. Ama siz de lütfen e, bunu size kayıt olsun diye kalsın diye çekmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Hiç tarzım değil. Ama o kadar korktum ki ölüyordum yani. Yani böyle bir şey yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. E, benimle dertleri varsa başka türlü halletsinler. Bir kadına böyle arabayla vurmaya çalışarak falan bunu kimse yapamaz. E, bakalım neler olacak bilmiyorum. Sadece açayım size bunu kayıt olarak size kalmasını istedim. Çünkü nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum. Şimdi şikayet etmeye e, emniyete gidiyorum. Teşekkür ederim.